Egemen birbirine eş olan 5 tane eşkenar dörtgeni kenarları çakışacak biçimde yan yana getiriyor ve elde ettiği şeklin 3 noktasını A, O ve K harfleriyle isimlendiriyor. Birinci şekil. Daha sonra bu şeklin içine ağırlık merkezi O noktası olan ABC eşkenar üçgenini çiziyor. Eşkenar üçgenin BC kenarıyla OK doğru parçasının kesiştiği noktayı D harfiyle isimlendiriyor. İkinci şekil. Egemen'in bu çizimine göre ODC açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci şekle bakalım. Birbirine eş olan 5 tane eşkenar dörtgenin kenarları çakışacak biçimde yan yana getirilmiş burada arkadaşlar. Bir tane eşkenar dörtgene bakalım. Bu iki kenar arasındaki açı ölçüsüne alfa dersek paralel kenarın özelliğinden karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşit olacaktı. Buradaki açı ölçüsü alfa olur. Karşılıklı buradaki iki açı da bütünlerdi arkadaşlar. Dolayısıyla buranın 180 eksi alfa olması gerekir. Buradaki açı ölçüsü de yine 180 eksi alfa olacaktır. Şimdi birbirine eş olduğu için buradaki eşkenar dörtgenlerin de yine açıları alfaya 180 eksi alfa olmalı. Fakat burası 180 eksi alfa mı yoksa alfa mı? Bu durumu nasıl belirleyebiliriz? Şimdi ikinci şekle bakıp bunu belirlemeye çalışalım. Burada ABC bir eşkenar üçgen ve O noktası da bu eşkenar üçgenin ağırlık merkezi olarak verilmiş. AO kenar ortay uzunluğunu çizelim. Eşkenar dörtgende kenar ortay aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda da açıortay oluşturuyordu. Buraya H noktası dersek AOH noktasının ne olması gerekir arkadaşlar? Doğrusal olması gerekir. A köşesine ait yüksekliktir çünkü. Şimdi buradaki açı ölçüsüne alfa diyelim. Diğerlerini belirlemeye çalışalım. Buradaki açı ölçüsü ne olacaktır arkadaşlar? 180 eksi alfa olamayacağına göre, çünkü 180 eksi alfa olsaydı bu ikisinin toplamı 180 olurdu. Fakat buradaki iki açının toplamı 180'den küçük olması gerekir. Dolayısıyla 180 eksi alfa olamıyorsa burasının da ne olması gerekir? Alfa olması gerekir. Bu şekilde burayı belirlemiş olduk. Benzer şekilde bu yoruma devam edelim. Buradaki açı ölçüsü de arkadaşlar yine alfa olmak zorundadır. Eğer alfa değil de 180 eksi alfa olmuş olsaydı bu kırık çizginin 180 derece olması gerekirdi. Dolayısıyla buraya alfa yazarsak buradaki açının ölçüsü de yine benzer mantıkla 180 eksi alfa olamaz olsaydı doğrusal olmalıydı. AOH doğrusal olduğundan buranın da alfa olması gerekir. Yani burası da alfa, burası da alfa arkadaşlar. Şimdi tamamı 180 ise buraya ne kalacaktır? Alfa artı alfa artı buraya x dersek 3 açının toplamının 180 olması için buraya 180 eksi 2 alfa kalır. Buraya da yine benzer şekilde 180 eksi 2 alfa kalır. Yani burayı toplarsak 180 eksi 4 alfadır.
Buradaki açı ya alfadır ya da 180 eksi alfaydı arkadaşlar. 180 eksi alfa olamaz çünkü 180 eksi 4 alfa olarak ifade ettik. Eğer 180 eksi alfa olmuş olsaydı 180'ler sadeleşirdi. Buradan 3 alfa eşit 0, alfa 0 gelirdi arkadaşlar. Bu da mümkün değil. Demek ki 180 eksi 4 alfa olacak. Buradaki açı ölçüsü de yine alfa olması gerekir. O halde buradaki açıların tamamının aynı olması gerektiğini bulmuş olduk. Tam açı olduğundan toplamlarının da 360 dereceye eşit olması gerekirdi. Toplam 5 alfa var. 5 alfayı 360'a eşitlersek her tarafı 5'e böldüğümüzde alfa 72 derece olarak bulunabilir. Şimdi OHD dik üçgenine bakalım. Büyüterek buraya alalım arkadaşlar. Burası O, burası H, burası D. H açısının ölçüsü 90 derece. Buradaki açı ölçüsüne 180 eksi 2 alfa demiştik. 180 eksi 2 alfaya bakalım. Alfa yerine 72 yazarsak 180 eksi 144 olur. Bu da 36 dereceye karşılık gelir. İstenen açı ölçüsü ODC açısının ölçüsüydü. Yani buradaki açı ölçüsüydü. Buna x diyelim. Bir üçgende iki iç açıyı toplarsak diğer açının dış açısını elde ediyorduk. Dolayısıyla ODC açısının ölçüsü 90 ile 36'nın toplamıdır. O da 126 derecedir. Doğru cevap A seçeneğidir.